Bugün sizlerle e, serverımı, yani bugün sizlere serverımı tanıtacağım. Hemen şöyle e, bir inersek, buralar e, tam şurada spawn oluyorsunuz girdiğiniz zaman, orada size gerekli açıklamalar var. E, buralar kiralık odalar. Kiralık dediğime bakmayın, beleş. Yatak yok sadece ama e, ocak falan var, sandıklar var. E, burası böyle. Aşağısı şu şekilde. Evet, girebilirsek. Oğlum. Evet, aşağısı da bu şekilde buranın. Şimdi hemen ben size köyümü göstereyim. Ee, şuralara ayrıyetten değineceğim. Burası köyümüzün yolu. Ee, burada arkadaşlar kiralık tarlalarımız var. Bunlar belli bir ücret karşılığında yapılıyor. Ee, fakat bana değil. İlk kapan insana karşı. Ee, işte tarlalarımız var böyle. Şurada rastgele bulduğum bir maden var. Ee, şöyle gösterirsem burada da çiftliğimiz var. Şu şekilde. Peki bunlar nedir? Bunlar bizim bankalarımız. Yani mağazalarımız. İkisi karışık gördüğünüz gibi. Evet, bunlar da bu şekilde. Hemen yan taraftakini de göstereyim. Gördüğünüz gibi burası da marketimiz. Ve burası da bankamız arkadaşlar. Ee, belli bir şey karşılığında zümrüt alabiliyorsunuz. Sanırım zümrüttü. Hemen bakayım. Evet, zümrüt alabiliyorsunuz. Ee, burası böyle. Hemen şöyle Wipeout'u göstereyim ben size. Ee, arkadaşlar Wipeout'ta da şöyle bir şey var. İnternette görmüştüm, yani oradan esinlenerek yaptım. Ee, yani normal oyuncular bu buraları kullanırken düello yapmak isteyen oyuncular da buraları kullanıyorlar. Peki nedir bu yumruk duvarı? Nasıl çalışır? Böyle çalışır. Ee, daha şeyini bulamadım ben, otomatiğini. Ee, burası da ölüm, ölüm zıplayışı. Ee, burada bahsi yapan arkadaş şuraya benim de yardımımla ortaya koyduğu eşyayı sandığa koyar. Eğer yani bahis yaptığı arkadaşı geçip onu alırsa eşyasını kaybeder. Hiçbir şekilde de itiraz sahibi olamaz. Ne bu kadar kastı bu?
Evet, arkada zon-, zombi vardı. Evet, burası da böyle. Hemen şurayı göstereyim ben. Evet, biraz kastı ama kusura bakmayın. Arkadaşlar burası da bizim arenamız. Ee, burada dövüşlerimiz yapılıyor. Gerçi daha hiç dövüş olmadı ama yapılmasını umarım. Ee, burada da insanlar bahis koyabiliyor ortaya. Yani kendi aralarında da yapabiliyorlar. Hemen şöyle çıkalım. Evet, buraya da bir havuz yaptım fakat gün geçtikçe, e, gelişen bir server olacak. Serverımız on kişilik. Onu da an-, hatırlatayım. Ee, şu yukarıda spawn oluyorsunuz. Bu kadar. Ee, burası da bizim hapishanemiz. Fakat daha nasıl oraya sizi tıkacağımı çözemedim. Ee, şimdi arkadaşlar bu server'a girmek için Hamachi ağından Turnuva yetmiş üç yazıp şifresi bir iki üç ağına bağlanıyorsunuz. Daha sonra Minecraft'a girip çoklu oyunculuğa tıklayıp yirmi beş nokta yüz doksan dört nokta yetmiş iki nokta yüz doksan yedi ağına bağlanarak benim serverıma ulaşabilirsiniz. Herkese kapımız açık arkadaşlar. Ee, taşıyabildiğim müddetçe daha da oyuncu sayısını arttıracağım. Bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.